Adana'nın Kozan ilçesinde yaklaşık 70 metrelik uçuruma yuvarlanan otomobilde can pazarı yaşandı. Kaza, Kozan-Kayseri yolunun 41. kilometresinde Marankeçili Mahallesi yolunda meydana geldi. Alınan bilgilere göre Engin E idaresindeki 38D 0066 plakalı otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu uçuruma yuvarlandı. Kaza nedeniyle bölgeye çok sayıda sağlık, jandarma ve itfaiye ekibi sevk edildi. Olay yerine ulaşan ekipler yaklaşık 70 metrelik uçuruma yuvarlanan otomobilde bulunan bir bebek 5 kişinin hayatını kaybettiğini belirledi. Kaza yerinde savcı ve jandarmanın incelemesinin ardından cenazeler araçtan alınarak bölgedeki ekipler tarafından yukarı çıkarıldı. Daha sonra cenazeler ilçe devlet hastanesine kaldırıldı. Hayatını kaybedenlerin sürücü Engin'le annesi Fatma Eldaş, Selvihan Balta'yla anne Duygu Yılmaz ve bebeği Defne olduğu bildirildi. Öte yandan Yukarı Keçili Mahallesi'nde ikamet eden Fatma ile oğlu Engin'in Kozan'da karşılaştıkları, akrabalık bağları olan iki kadınla çocuklarını komşu mahalle Marankeçili'deki evlerine götürmek için araçlarına aldıkları ortaya çıktı.